Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size yeni oyuncağımı tanıtacağım. Hayal Dünyası oyuncaktan almıştım. Şimdi çıkartalım. İşte böyle. Annesi ve ikiz yavruları. Burada işte böyle. Tamam, şimdi arkasına geçelim. Burada böyle gösteriyor arkadaşlar. Böyle sallatıyorsun. Böyle yumurtadan çıkartıyorsun. Burayı kapatabiliyorsun. Böyle yapabiliyorsun işte. Her şeyi yapıyorsun. Yeter. Pardon, düştü. Hemen makası alıp geleceğim. Makası aldım. İşte şuradan kesebilirim belki. Sonunda da kesebilirim. Şu an balkonda çekiyorum. Şimdi kesmeye çalışayım. Burayı kestik, tamam. Şimdi açalım. Arkadaşlar şurayı ve şurayı kesmeyi unuttum. Bu yüzden şuraları da keseyim. Kesemiyorum. Çünkü kendi elimle çekiyorum da. Şurayı da keselim. Ben yapamıyorum. Tamam, açıldı. Şimdi açalım. Şurayı kesmek gerek çünkü bantlar var. Belli zaten. İşte şöyle. Pardon, kesemiyorum. Birinden yardım alsam. Babamdan, annemden falan. O da oldu. Ay, biraz zormuş. Yeni aldım. Yeni aldım çünkü. Ay, yapamadım. Arkadaşlar şimdi açalım. Çıkarıyorum. İşte burada. Bu gereksiz. Pardon, uçtu gitti. Neyse. Şimdi mutfakta çekiyorum. Mutfağa geldi sıram çünkü. Şöyle açıyorum. Açıyorsun işte. Bilmiyorum. Başka şey var mı? Yok. Başka kağıt yok. Videonun adını şu yapacaktım. Miniş LPS, daha doğrusu oyuncak açma videosu miniş değildir. Öyle yapacaktım. Ay, biraz açılmıyor. Galiba bana makas gerek. Ay, makas gerek değil bence. Arkadaşlar işte şöyle göstereyim. Ama düşüyor, dikkat. Açarken biraz zorlanıyorsunuz. Az önceki sesler ocaktan geliyor. Yemek pişiriyoruz. İşte annesi. Şöyle yapınca top oluyor böyle. Gözleri de kapanıyor.
Şöyle de açayım. Şimdi açayım. Açılmış hali. Pek açamıyorum ben de. Çok zor. Biraz zor oluyor. Maalesef videoyu durdurmam gerek. Şimdi açtım. Böyle bir anne işte. Göstermiştim kapanıyor diye. Kafası da zaten oynuyor böyle. Ben bunu bir miniş videosuna çekeceğim. Zaten bu da o videoydu. Hayır. Yakında çekeceğim galiba. Böyle gözleri kapanıyor. Bazı minişlerde de öyle mesela. Hani LPS Miniş'te bir tane koli miniş var. Onun kulaklarını aşağı sarkıtıyorsunuz. Sonra gözleri kapanıyor. Bununla tüyünü sarkıtıyorsunuz. Bir de Minişler Cupcake TV'de de bir kedi var. Onun da kulaklarını sarkıtıyorsunuz aşağı. Onun da gözleri kapanıyor. Bunun tüyünü sarkıtıyorsunuz. Evet, böyle böyle. Böyle kapatıyorsunuz. Bir de böyle bir araba var. Bundan bir tane daha vardı. Şurası cam ama şu an pakette. Bir de şuraya anneyi şöyle koyuyorsunuz. Düşmüyor. Neden? Aman düştü. Düştü. Kırılmak üzereydi. Zaten bunun gözleri kapanıyor. Ha işte. Böyle yapınca dönüyor. İşte burada gördüğünüz o yumurta parçacığının çifti.
Nonoş.